Bir, çok sıkıldım. İki, yerim çok dar. Oo, senden çok var. Beni mi buldun şimdi yahu? Çok işim var. Of be ya.
Kolay gelsin. Fitnat Hanım bu okuldaymış galiba.
Ee, evet, kendisi bu okulda. Ee, sen kimsiniz?
Ben arkadaşıyım. Kendisini görebilir miyim acaba?
E, tabii ki görebilirsiniz. Benden izin almanıza gerek yok. E, kendisi üst katta. E, buradan çıktıktan sonra üst kata çıkın, sağdaki oda.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Kolay, kolay. E, bir, çok sıkıldım. İki...
Gene açılmadı küçük şey. Biliyorum, Burak'cığımla aramdaki aşkı kıskanan biri mutlaka virüs attı. Onun için açılmıyor. Ben bir dahakine papatya falı açacağım. Hiç değilse onda sevmiyorla başladığın zaman sonu da seviyor çıkıyordu. Kim? Gir.
Fitnoş.
Buyurun. Aa Şebu, kız Allah cezanı versin. Nereden çıktın sen?
Hoş geldin. Şekerim, aynı okul yıllarındaki gibisin ayol. Hiç değişmemişsin.
Çok mersi hayatım, otursana. Bakayım. Sen de hiç değişmemişsin ama azıcık kilo almışsın.
Ay şekercim, vallahi insan evlenince biraz kilo alıyor.
Hmm, demek evlendin ha?
Aa, herhalde şekercim, bu yaşa gelip de hala bekar mı kalsaydım? Ee, sende evlilik falan yok mu?
Ben daha evlenmedim. E yani henüz evlenmedim. E, gördüğün gibi önce kariyer yapmak istedim ve müdüre oldum.
Aa şekercim, evlilik kariyere engel değil ki. Mesela ben, bak evlilik yaptım, çocuk yaptım. Üstüne üstlük bir de reklam ajansında müdürlük yapıyorum.
Ya demek çocuk da yaptın, kariyer de ha?
Evlen gitsin, ondan sonrası sırayla geliyor nasıl olsa.
<laughs> Yani o kadar çok teklif alıyorum ki hayatım. Yani hafta başına üç teklif düşüyor bu aralar. <laughs> Neyse. Ee, seni hangi rüzgar attı buraya?
Ay şekercim, hem seni bir göreyim dedim. Hem de bizim reklam ajansının yeni bir kampanyası var. Onun için öğrenci alacaktım. Tabii ki parasıyla şeker.
Aşk olsun, paranın lafı mı olur? Okul senin hayatım. Seç beğen, sebil sebil. Aa.
Al güzelim. Üç tane öğrenci lazım.
Aşk olsun hayatım. Yani hemen böyle peşin para vermene gerek ho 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 e, yoktu ama.
E, öyle diyorsun da hani ne ısmarlıyorsun? Çay, kahve?
Ay affedersin canım, rezil oldum sana, ceviz ağzı yiyorum, kafa gitti. Ne içerdin?
Bir orta kahveni alırım.
E, hemen söylüyorum canım. Alo. Hemen odama bir orta kahve, bana da bir cappuccino.
Şunun çirkinliğine bak ya. Bu kız da ne buluyor anlamıyorum. İrem Su, bir bana bak bir de şu... Hangimiz daha güzeliz? Lütfen objektif ol.
Sen tabii canım, sorduğun soruya bak.
Değil mi? Peki hangimiz daha zenginiz?
Sen tabii.
E kötülük desen zaten elime kimse su dökemez.
Peki Ozan neden Selin'i tercih etti o zaman?
Ya sana ne ya sana ne? Sen kendi işine baksana. Benim yerime niye düşünüyorsun anlamıyorum.
Ozan Selin'i tercih etti diye bana ne kızıyorsun ki Kıvılcım? Belli.